Herkese merhaba. Uzun süredir video yükleyememiştim. Şimdi size Lichess programı ile ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Şimdi ben sürekli sizler için hani çocuklarımız başlangıç seviyesini öğrendiyse eğer tek hamlelik matlar, iki hamlelik matlar çalıştırın diyorum. Şimdi Lichess'te inanın o kadar güzel özellikler var ki biraz bunlardan bahsedeceğim size. Şu an zaten ekranımda görüyorsunuz. Ben kendi Lichess'imi açtım bilgisayarım üzerinden. Şimdi ana sayfa açık şu anda Lichess'in. Şimdi burada size göstereceğim birkaç bir özellik var. Bunu göstereceğim. Zamanla diğerlerini de göstereceğim. Şimdi çocuğunuz eğer başlangıç seviyesini aldıysa, pratik yapmasını, egzersiz yapmasını istiyorsanız eğer Lichess programı gerçekten çok güzel. Nasıl yapacaksınız? Şimdi Lichess sayfasını açtınız. Bakın şu yukarıda öğren var. Bu öğrene geldikten sonra egzersizler var. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi ben şu ilk sırada çıkanı hemen tıklıyorum. Bakın karşıma ne çıktı? Bilgisayarla pratik yapın çıkıyor. Siz hamleyi yapıyorsunuz. Bilgisayar siyah oluyor burada. Ve bilgisayar siyahı hareket ettiriyor. Mesela bakın iki tane kalem var. Bir tane şahım var. Diyor ki siz beni mat et, sen beni mat et diyor bilgisayar size. Çocuğunuz burada yanlış hamleyi, iyi hamleyi en güzel şekilde öğrenebiliyor. Mesela iki tane kalem var. Ben bir merdiven matı deneyeceğim. Bakın oynuyorum. Şah dedim tekrar. Bakın hemen buraya geldi. Kalemi şöyle kaçıyorum. Şuradan şah dedim. Bakın. Tekrar şah dedim. Şimdi merdiven matında biliyorsunuz sırayla sıra sıra mat yapılıyor. Şimdi burada tabii ben yanlış hamle yaptım ama burada bakın şurada mesela iyi hamle kötü hamleyi size gösteriyor. Bakın mesela üçüncü hamlemde burada ne diyor? Çok uzaklara gittiniz diyor. Yanlış hamle yaptığım için. Daha sonra buraya geliyorum. Yine çok uzaklara gittiniz diyor. Burada çocuğunuza bir şekilde zaten örnek olarak, uyarı olarak veriyor. Şimdi hemen şöyle neredeydik? Şuradaydık. Ha. Şöyle oynuyorum. Şöyle yapacağım. İşte merdiven matını yaptım, bitti. Şimdi geldi bakın fil, vezir, fil ve şah verdi bana. Gene diyor bana beni mat et diyor. Bakın mesela yine birkaç çalışma yapacağım. Beraber yapmaya çalışalım. Şuradan bir şah diyeyim mesela. İyi hamle diyor. Ne yapacağım? Şuradan da bir şah diyeceğim. Şöyle kendime doğru biraz yaklaştırıyorum. Şuraya gelsem, evet biraz sıkıştırmaya çalışıyorum. Şimdi filin korumasında bakın şah çektim gene. Köşeye doğru sıkıştırıyorum bunu. Şahımı oynadım.
Vezirimi oynadım. Bakın işte gördünüz mü? Şu an oyunu hatta berabere düşürdüm. Neden? Şaha kaçacak yer bırakmadım. Şah ne yukarıya gidebilir ne aşağıya gidebilir. Hemen bir hamle geriye alıyorum. Şöyle yapıyorum. Şuradan alıyorum daha doğrusu. Bakın hamlemi geri aldım. Devam ediyorum. Mat yapmaya çalışacağım. Bakın iyi hamleyi ve alternatif diğer hamleyi size gösteriyor. Hemen şuradan bir şah diyeyim. Şöyle yaklaştırdım. Şahımı geliyorum. Vezirim bakın buraya gelirsem mesela vezirim yine oyun pata düşer değil mi? Vezirim oraya gelmeden şuradan bir açmazdan şah diyeyim. Şimdi şöyle bir şah dedim. Şimdi de şöyle şah diyorum. Bakın kaçıyor. Kaçmaya devam ediyor. Şuradan diyorum. İstediğiniz kadar gördüğünüz gibi bakın uzatıyorsunuz. Size en iyi örnekleri bakın burada bütün alternatifleriyle veriyor. Sadece şahı var. Şöyle sıkıştırıyorum gene. Şuradan şah diyorum. Ve şimdi şahın korumasında şah deyip oyunu bitiriyorsunuz. İstediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar kısa tutabiliyorsunuz. Tabii ki ne kadar kısa sürede mat yaparsanız o kadar iyi. Çocuğunuz için de burada satranç tahtasında hangi hamlenin iyi durumlarını, beraberlik durumlarını çok güzel şekilde öğretir bu egzersizler. Bakın nereden de bu öğren kısmına gelip egzersizlere tıklamıştık. Mesela bir de size bulmacalar var burada. Bir de bulmacalara bakalım. Bakın şimdi burada diyor ki oyun oynanmış ve 30. hamleye gelmiş. Şurada notasyonları görüyorsunuz değil mi? Yazım notasyonları hamlelerin. Diyor ki beyaz için en iyi hamleyi bulunuz diyor. Çözümü de göster diyor. Şimdi çocuğunuz tabii burada biraz daha ileri seviyedeyse eğer bu bulmacaları çözdürebilirsiniz. Şimdi beyaz için en iyi hamle ne olabilir diye düşünüyoruz burada. Hemen bakalım.
Ne yapabilir beyazlar? Vezirini belki şuraya gelse ne olur? Kaleyi tehdit edebilir. Bakın olmadı. Başka bir şey dene diyor. Hemen zaten burada alternatifi size gösteriyor. Ne olur? Vezir fedası. Şöyle değişme isteyelim. Yok, onu da kabul etmiyor. Kale ile vezirini isteyelim. O da olmadı. Fille kaleyi isteyelim. Şuraya gelsek o da değil. Hadi bir çözüm alalım. Atı al öyle değiş diyor değil mi? Bakın. Yukarıdaki hemen analizleri gördünüz mü? Siyahın hemen hamlesini size burada analizini yapıyor. Ne diyor? Bakın siyah diyor veziri, beyaz siyah veziri burada tehdit ettiği için beyaz vezir siyahı alabilir. Siyah vezir beyazı alabilir veya siyah vezir yana kaçabilir. Şuradaki piyonu alabilir. Oyunlardaki tüm alternatifleri söylüyor. Mesela aldık diyelim. Ne yapacak? Tabii ki fil de bunu alacak. Üstün konum falan hiç önemli değil. Bakın burada şuradan ne diyor? Siyahlar ne yapsın diyor mesela. Bakın ya bu piyonu çıkacak ya bu piyonu çıkacak. Şuna çıksın. Ne yapacak? Kale tabii ki bunu yiyip şah çekecek. Şah buraya kaçacak. Kale ne yapacak? Şöyle kaçsa bunu yer. Şöyle çekip şah çekse. Şah buraya kaçıp şuradan şah çekse. Şah buraya geliyor. İşte bir sürü varyantını burada oyunların hamlesinin hepsini size gösteriyor. Ne yapacak? Bunu yiyecek. İşte burada oyunun mesela devam etmesi için ne yapmalı? Artık beyaz vezir çıkmak için piyonla oynamaya devam edecek ama siyahın da tek kalesi kaldı tabii. Siyah da onunla uğraşacak. Mesela burada piyonu korumasız oynamak çok büyük bir tehlike olur. Çünkü vezire gelecek. Siyahlar da vezire gidecek. Bakın devam ediyorum. Önce hangisi gidiyor vezire? Bu gidiyor. Ama burada giderse ne olur? Kale zaten bunu yer. Hiçbir anlamı kalmaz. Şunu yapıyoruz hemen. Diyor ki kaleyi buraya getir ve bu piyonun önünü kapat diyor. Olur. Zaten benim iki tane daha piyonum var. Ben onunla devam edebilirim. Bunu yiyecek. Şah çekti. Kaçıyoruz. Yani bakın burada oyun analizlerini çok güzel şekilde gösteriyor. Başka size şuna bakalım bir de burada ne var?
Bakın burada da iki fil, karşı rakibin bir piyonu var. Şimdi oyunda, satranç oyununda oyun sonunda her pozisyonda kalabiliriz. Yani bu iki fille de kalmış olabiliriz, bir fil bir atla kalmış olabiliriz. Bu tarz durumlarda bir piyonla kalmış olabiliriz. Ne yapabiliriz? Oyunu nasıl ilerletebiliriz? Bu çocuklar için çok güzel bir egzersiz olur. Bunlara lütfen bakın. Lichess'te öğren kısmına gelip egzersizlerden bunu yapabiliyorsunuz. Bunu çalıştırın veya diyelim siz kendiniz tahta üzerinde hareket ettirerek kitap üzerinden bir oyun analiz edeceksiniz. Onu da nasıl çalışacaksınız? Yine benim sürekli zaten kullandığım bu ders anlatırken kullandığım tahtayı bu araçlar kısmına girip tahta yapıcıyı seçiyorum. Ve bakın burada istediğim şekilde isterseniz buradan tahtayı tamamen temizleyip istediğiniz taşı, kaleyi, atı koyup istediğiniz çalışmaları yaptırabiliyorsunuz. Bu videoda başka göstermek istediğim bir şey yok. Çoğunu zaten gösterdim. Zaten bunu bakın çalıştıkça diğer aşamalar çıkıyor karşınıza. Öğren kısmında da bahsetmek istediğim buydu. Bunlar sıra sıra devam ediyor. Hepsine bakabilirsiniz. Sırayla ilerletebilirsiniz. Çocuğunuzun pratik yapması için çok güzel. Bu bulmacalar da çok güzel. En iyi hamleyi bulmak, feda etmek. Bunlar da gayet güzel. Tavsiye ederim sizlere. İnşallah sizin için güzel bir video olmuştur. Lichess'i ücretsiz bir şekilde yükleyip yine ücretsiz bir şekilde üyelik oluşturup bu çalışmaları rahat rahat yapabilirsiniz. Satranç konusunda gerçekten alternatifler maalesef kısıtlı oluyor. Kurslar olmuyor ya da öğrenmek, pekiştirmek, ilerletmek zor olabiliyor. Bunun için de ben çocuklar için eğer Instagram sayfamdan gelmiyorsanız çocuklar için Instagram sayfamda turnuvalar düzenliyorum. Satranç Serüvenim isimli Instagram sayfama da beklerim. Çocukların kendi yaş gruplarıyla oynayabildiği turnuvalar düzenliyorum. Onlar için çok güzel bir pratik oluyor. Zaten çocuğun çocukla oynaması gayet onlar için ideal bir çalışma oluyor. Çünkü evde ailelerle oynadığı zaman ne oluyor? İşte hep şunu söylüyorsunuz bana. Hocam ben sürekli yeniliyorum çünkü çocuğum üzülüyor, ağlıyor. İşte biz anne baba olarak bunlara dayanamadığımız için çocuğumuzu sürekli nasıl söyleyeyim, teşvik edemiyoruz açıkçası ya da ilerlemesini sağlayamıyoruz. Ama kendi yaşıtlarıyla oynadığında nerede hata yaptığını, ne yaptığını daha iyi anlayabiliyor. O yüzden Instagram sayfamda düzenlediğim turnuvalara mutlaka katılsın çocuğunuz. Oradan da istediğiniz kadar yardımcı oluyorum zaten. Dilerim faydalı olmuştur video. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere diğer videoda. Hoşça kalın.